Kapaklı'da servis araçlarının boşluk yok, oraya gelemeyiz gibi bahanelerle reddettiği için her gün yaklaşık 3 kilometre yol kat eden 11 yaşındaki Havva Gazel ve kardeşi 7 yaşındaki Yağmur Gazel yetkililerin bir an önce servis sorununu çözmesini istiyor. Anne İlknur Gazel ise iki kız çocuğunun okuması için okul yolunda her gün yaklaşık 15 kilometre yol yürüyor.
Benim iki tane kız çocuğum var. Okula gidip gelemiyorlar. Servislerle konuştum, gelemiyoruz dediler. Ya boşluk yok falan dediler. Bu karşı taraftaki evlere geliyorlar, buraya geliyorlar, bir benim evime gelmiyorlar. Ortada kalıyorum, servis istiyorum artık. Her sene uğraşmaktan sıkıldım. Servisimiz gelse iyi olur. Hani çocuklarım da mağdur olmaz. Ben de mağdur olmam. Her gün sabah erken çıkıyorum, saat 11'de geri geliyorum. Tekrar bir daha çıkıyorum, öbür kızımı götürüyorum. Akşam gece karanlığında yine çıkıyorum, yine aynısı oluyor. Yani köpektir, hani burası orman kenarı, her şey var.
Cumhuriyet Mahallesi Şehit Erbayram Gazel Sokak'ta ikamet eden ev hanımı İlknur ve bir fabrikada işçi olarak çalışan Rıdvan Gazel çiftinin ve çocuklarının ulaşım çilesi bitmiyor. Sanayi kenti olan Kapaklı'da okuyup iyi birey olmak isteyen iki kardeş 2021 yılında evi ile okulları arasında ulaşım imkanı bulamadığı için zor günler geçiriyor.
Ben artık yürüyorum, servis istiyorum.
Ama tokalarını takma, takarım. Olur mu?